Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Çok sevdiğiniz, çok beğendiğiniz, hype ettiğiniz, arkadaşlarınıza gönderdiğiniz ve uğruna videonun altına yorumlar yaptığınız tahta önü video serisinin yeni bölümündeyiz. Bu bölümde sizlere son zamanlarda en çok konuşulan hurda teşvikini anlatacağım. Bunu anlatmak için birazcık tarihe gittim. Türkiye'de ÖTV ilk ne zaman başladı? Hurda teşviki ne zaman başladı? Ne şartlarla gitti? Kaç defa yapıldı? Bunları araştırdım. Bunun ardından 2025 yılında Milliyetçi Hareket Partisi'nin sunmuş olduğu hurda yasası gelir mi gelmez mi adına bir de yorum bırakacağım. Şimdi isterseniz süreci en başından kısaca bir başlayalım. Türkiye'de ilk defa ÖTV 2002 yılında gelmişti ve 2004 yılında da 2004'te 7334 sayılı Bakanlar Kurulu kararıyla ilk hurda teşviki başlamıştı. O yıllarda 4 milyon 500 bin TL indirim konuşulmuş fakat 2 milyon 250 bin liraya indirilmişti burada yapılacak indirimin tutarı. Peki ÖTV'ler nasıldı? 2002 yılında ilk gelen ÖTV 1.6 litre hacminin altında olan otomobiller için %27, 1.6-2 litre arasında olan otomobiller için %46, 2 litre üzeri olan otomobiller için de %50 idi. Fakat 2004'e geldiğimizde bu oranlar 27'den 37'ye, 46'dan 60'a ve 50'den 84'e çıkmıştı. Yani bu bahsetmiş olduğumuz indirimler ÖTV %37, 60 ve 84 iken yapılmıştı. O dönemlerde aldığınız 1.6 litre hacmindeki bir otomobile önce 27, sonra da 2004 yılında da %37 ÖTV ödüyordunuz. Bugünse durum %80, %90 ve %100'lerde sıkışmış durumda. Peki devam edelim. Bir sonraki ÖTV 2017 yılında. Burada aslında ÖTV indirimi değil de vergi ve ceza affı düşünülmüştü. Ödenmemiş MTV borçlarınız, bunlara ait gecikme zammı, gecikme faizi ve trafik cezalarınızdan muaf oluyordunuz. Bunların hiçbirisini ödemiyordunuz. Burada araçla ilgili bazı şartlar koyulmuştu. Bu otomobilin motoru ve şanzımanı olmalıydı. Tabi makine kimya endüstrisi, belediyeler gibi bazı yerlere teslim edilecekti ve oradan bir evrak alınacaktı. Yürür vaziyette olmalı ve tekrar trafiğe çıkmamalıydı bu otomobiller. Bu şartlar altında bir hurda teşviki planlanmıştı. Tabi bu bahsettiğimiz şartlardan küçük ve orta ölçekli esnafla memur çok faydalanamayacaktı. Neden? Çünkü zaten bir geliriniz olduğu için çok fazla uzun süre vergi cezanız olmayacaktı. Ödenmemiş cezanız da olmayacaktı. Çünkü bunlar kesilecekti. Bu şartlarla burada da bir düzenleme yapılmıştı. Peki gelelim 2018 yılındaki düzenlemeye, planlamaya. 2018 yılındaki düzenlemede bu araçların 16 yaş üstünde olması, verilecek yani yerine alınacak otomobilin 1.6 litrelik motor hacminden daha düşük olması planlanmıştı. Elektrikli de herhangi bir güç sınırı yoktu. Çünkü o yıllarda zaten çok fazla elektrik yoktu. Bu durumlarda ÖTV'den 10.000 lira indirim yapılacağı duyurulmuştu. 2019 yılında da yine bu sistem uygulanmıştı. O dönemlerde mesela bir Toyota Corolla Vision otomatik 103.000 liradan 95.000 liraya düşüyordu. Sonrasında 2019 yılı içerisinde Bir güncelleme daha geldi. O güncellemede yine 16 yaş üzeri devam ediyordu. 1.6 motor şartı devam ediyordu ve ÖTV'den 15.000 lira indirim yapılacağı açıklanmıştı. İşte bunun ardından da yine Toyota Corolla fiyatına baktım. Toyota Corolla'da 120 bin liradan 105 bin liraya fiyat olarak düşüyordu. %12, %12,5'luk bir indirim almış oluyordunuz hurda aracınızı verirseniz. Peki son süreçte, yani bu 2019 yılında bu süreç nasıl ilerledi, bundan bahsedelim. 2019 yılında, yani pandemiden hemen önce özellikle Fiat Egea, Renault Clio, Toyota Corolla gibi otomobiller çok fazla satılmıştı ve teşvikten faydalanan araç sayısı 271 bindi. Bu ciddi bir rakam. Bugün de Türkiye'de satılan otomobillerin dörtte birini oluşturuyor. Hatta hafif ticari ve otomobillerin dörtte birlik bir rakamını oluşturuyor. Yani hurda teşviki işi ciddi bir iş gibi düşünebiliriz. Peki 2019 yılında bu nasıl oldu? 2019 yılında hurda teşvikinden faydalanıp otomobil alan çevremde birçok kişi olmuştu. Bunların bazılarıyla da yakın zamanda görüşmüş olabilirim bu video için. Bir kişi mesela bağlı olduğu yerin 6 tane otomobil aldığını söyledi. Nasıl 6 tane otomobil aldığını söyledi? Şöyle. Şimdi 2019 yılında bayiler hurda otomobilleri topluyordu ve kişiler hurda otomobillerini satmak için bayilere götürüyordu. Şimdi 2019'u anlatmadan önce şundan bahsetmem lazım. Bakın şöyle gelelim buraya. 2017 yılında ne güzel şartlar var. Bu arabanın motoru olsun diyor. Şanzımanı olsun. Zaten trafikte yürüyebilen bir, gidebilen bir otomobil olsun. Yani senin kullandığın bir otomobil olsun. Ve ben madem böyle bir teşvik veriyorum, bu teşvikten faydalanması gereken kişiler faydalansın. Fakat 2019 yılında durum böyle oldu mu? Hayır. 2019 yılında bayiler birçok otomobil topladı. Hurda otomobil. Mesela sizin elinizde hurda otomobiller varsa bir bayiye gidiyordunuz veya bayinin temsilcisi sizle irtibat kuruyordu. Bu otomobili alayım diyordu. Tabii siz de burada bir para olduğu için, burada bir indirim olduğu için, burada bir kazanç kapısı olduğu için Türk insanı ne yapar bu durumda? Arabası 500 lira ediyorsa 800 yazar. Bayi de bunu kabul ediyordu. Fakat 800'e aldığı otomobili 1,5'a satıyordu. Kullanıcı bu otomobili kendi bulup getirip almaktansa şu listenin üzerinde görmüş olduğu indirimden faydalanmak için aslında 500 bin lira ederi olan bir otomobili 1,5'a satın alıyor. Hem o otomobilin sahibi buradan para kazanıyor hurda arabasından, hem bayi bu hurda arabadan para kazanıyor ve vergiden düşüyor. Para kazanması benim için problem değil, fakat bunu vergiler vasıtasıyla yapması benim için problem. Ve burada gördüğünüz gibi işte atıyorum 105 bin liraya alması gereken bir otomobili 106.500 liraya satın alıyordu. Ve bunun için hiçbir şey yapmıyordu bu kişiler. İşte 2019 yılındaki süreç aşağı yukarı böyle geçmişti. Bundan dolayı hurda otomobillerin fiyatı artmış, hurda otomobillere talep artmış, hurda otomobil sahipleri daha fazla gelir elde etmiş ve bayi sahipleri daha fazla gelir elde etmiş. Bunu da ÖTV'ye yaslamışlardı. ÖTV neydi? Halktan toplanan vergilerdi arkadaşlar. İşte 2019 yılındaki süreç aşağı yukarı böyle geçmişti. Şirketler kendi üzerine otomobil almışlardı. Ya hurda teşvikinden şirket de otomobil almaz, sizin zaten vergi teşvikleriniz var. Veya işte şahıslar, ama bunlar parası olmayan şahıslar değil, parası olan şahıslar Otomobiller satın almışlardı. Yani hurda teşviki 2019 yılında ihtiyacı olana, uzun yıllar bu otomobile binmek zorunda kalıp ya yeni bir otomobil olsun, otomobilim olsun diyenlere yaramamıştı. Peki 2025 yılına geldiğimizde Milliyetçi Hareket Partisi'nin yapmak istediği hurda teşviki yasasında ne vardı? 25 yaş şartı vardı. 25 yaş şartı olacaktı. Yani bu otomobiller 2000 modelin altında olacaklardı. Bu otomobilleri getireceksiniz ve değişeceksiniz, hurda teşviki alacaksınız. Nasıl? Ne kadar, ne şartlarla, kaç yıl sahiplik gerekiyor? En önemli hususlardan bir tanesi bu. Çünkü hurda teşvikini siz durumu olmayan insanlar için yapıyorsanız ve onların bundan faydalanmasını istiyorsanız 5 yıl kullanmışlık şartı koymanız gerekir mesela. Veya bir otomobil devir olduğunda, sıfır otomobil devir olduğunda 6 ay bir daha devredemezsin şartı koyulması gerekir. Çünkü o durumda şu olur: ben köyde Mehmet amcayı bulurum. Mehmet amcanın elinde araba vardır. Onun 1000 liralık arabasını 1400 liraya alırım. Sonra getiririm veririm bayiye. Sonra %12,5 indirimimden faydalanırım. Mehmet amcanın üstünden o arabayı alırım. Hemen 2 gün sonra da Mehmet amcamın üstünden arabayı kendime alırım. Bunun da önüne geçilmesi gerekir. Hurda indirimi şurada gördüğümüz üzere %12,5'luk veya %12'lik veya %10'luk bir indirim getirirse bugün Corolla Vision Plus'ın en basic'i bu olduğu için bunu yazdım. 1 milyon 687 bin liralık kampanyalı fiyatı 1 milyon 450 bin lira bantlarına düşer. Ve bu şekilde insanlar otomobil alır. Tabi burada sorulması gereken bir soru daha var. 25 yaşın altında 200 bin liralık otomobile binen Mehmet amcam ya zaten 1687'ye alabilse alır. 1450'ye nasıl alacak bu arabayı? Sorusu geliyor açıkçası. Oğlu vardır, uşağı vardır, toplanırlar, yardım ederler, alırlar. Ona bir şey diyemem. Ama herkesin oğlu yok, herkesin uşağı yok. Yani buradaki hurda teşviki sanki gitmesi gereken yere gitmiyor. Şartlar düzenlenirse gidemiyor gibi gözüküyor. Şimdi 25 yılına bir baktığımız zaman ÖTV'lerin güncellendiği, fiyatların arttığı, dolar kurunun yürüdüğü, trafik cezalarının arttığı ve belli ki para probleminin olduğu bir yıl. Bu yılda ÖTV'den vazgeçmek çok mantıklı gözükmüyor açıkçası. Fakat sene olur 2026-2027, o zaman hurda teşviki ile ilgili bir güncelleme yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Bizim veya benim yapılmasına herhangi bir sözüm yok ama doğru yere gitmesini isterim. İnşallah doğru yere gider ve inşallah doğru şartlar koyulur. Doğru şartlar altında bu hurda teşviki yapılır. Şu an baktığımızda bugünkü konjonktürde, bugünkü ekonomik ve siyasal ortamda bunun çok mümkün olmayacağı gözüküyor. Ama olabilir mi? Evet, olabilir. Ama benim fikrim olur da yakın zamanda değil. Yani bu tarihe yakın zamanda değil. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Otomobil Günlüklerim kanalına abone olduğunuz, videoyu hype ettiğiniz, arkadaşlarınıza gönderdiğiniz ve altına yorum bıraktığınız için çok teşekkür ederim. Sizin yorumlarınız da benim için çok çok önemli. O yüzden aşağıda yorumlarda buluşalım efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.